Sevgili yengeç burçları, yükselen yengeç olan arkadaşlar, sizin niyetinizle şimdi falımı kapattım. Ne diyoruz? Neyse haliniz, çıksın falınız. Kolektif bir açılım arkadaşlar. Kişiye özel değildir. Kabul ettiklerinizi gönlünüzce alın, e, istemediklerinizi evrene gönderin. Bakalım falınız ne diyor sevgili dostlar. Yani e, bu kadar kafa karmaşıklığına, bu kadar düşünce e, yoğunluğuna neden ihtiyaç duyuyorsunuz? Neden kendinizi bu kadar çok yıpratıyorsunuz? Böyle her şeyin e, problemli olduğunu düşünüyorsunuz. Böyle sürekli bir stres halindesiniz arkadaşlar. Kafanız karma karışık olmuş. Sanki her şey sarpa sarıyormuş gibi geliyor size ama e, ben size bir şey söyleyeyim. Bu sizden gelen e, bir enerjiden kaynaklı. Yani <clears throat> üstünüzde büyü olabilir, üstünüzde göz olabilir. E, siz o kadar çok böyle kendinizi karamsarsınız ki bu aralar. E, sürekli böyle e, kafanızı kuruyorsunuz arkadaşlar. Kurma e, psikolojisindesiniz. E, biraz sakinleşmenizi e, tavsiye ederim. Bir haber gelecek. Haberin ağzında e, böyle bir e, laf kavgası olabilir. E, bir maldan sebep, e, bir davadan sebep, e, akrabalarla olan ilişkilerinizle alakalı bir tartışma yaşayabilirsiniz. Bir ev çıkmış, sanki bir ev paylaşımı yapacakmış gibi gözüküyor arkadaşlar. <clears throat> Ondan sebepten birileriyle böyle hani kedi köpek gibi derler ya, aynen o şekilde e, bir böyle kavga gürültü halindesiniz. E, birinizin böyle sevgisine ihtiyaç duyuyorsunuz, yanında olmasını istiyorsunuz, desteğini istiyorsunuz. Böyle e, diyorsunuz ki gelse alnımdan öpse, e, bana bir sarılsa, bana sevgisini gösterse. E, böyle sevgi yoksunluğu mu çekiyorsunuz e, bilemiyorum ama böyle sevgiye e, ihtiyacınız olduğu bir dönemdesiniz, desteğe ihtiyacınız olduğu bir dönemdesiniz. E, sanki karşıdaki size bunu gösterse her şeyin çözümü olacakmış gibi düşünüyorsunuz arkadaşlar. Bir çekiç gözüküyor arkadaşlar. Çekiç benim yorumumla şöyledir. Bir yapının başlangıcı, yeni bir alım, bir şeye başlangıç, temelini atma, yeni bir döngü anlamına geliyor sevgili dostlar. Böyle <clears throat> bir yere bir kazık çakacaksınız arkadaşlar. Bir şeyi artık başlamaya karar vermişsiniz. Artık planlarınızın içinde böyle ilerleme var. Şöyle baktığımda arkadaşlar, E, böyle sanki sürekli bir şeylerin yükümlülüğü, sorumluluğu varmış gibi üzerinizde. E, hep e, birilerinin arkasını toparlamak zorunda olduğunuzu düşünüyorsunuz sevgili dostlar. E, bence bu da yanlış. Çünkü e, artık birileri sizin arkanızı toparlasın. Yani siz herkesin e, eksiklerini tamamlayamazsınız ya da e, nasıl söylenir, ihtiyaçlarını gideremezsiniz sevgili dostlar. Çok böyle e, iş yerinde problem yaşadığınız bir dönem olmuş. Paranızı mı alamadınız? E, mesainizi mi alamadınız? Yani böyle birileriyle e, bir problem yaşamışsınız diyor sevgili dostlar bu ay içerisinde. E, zamanınızın böyle çoğunda bir stres, bir yoğunluk e, gözüküyor arkadaşlar. Ama şöyle de söyleyeceğim, e, sizin de e, Temmuz'dan sonra hayatınız bir döngü değişimi geçireceksiniz. E, dediğim gibi şehirden bir uzaklaşma, yeni bir yere taşınma, e, bir mal alımı ya da bir proje başlangıcı gözüküyor arkadaşlar. Çünkü ellerinizi böyle dört bir yana açacaksınız. E, dört bir tane, yani dört tane böyle iş gözüküyor ve yoğun olduğunuz bir dönem oluyor. Koşturduğunuz bir dönem oluyor. Lafların çok geleceği bir zaman arkadaşlar, böyle insanların laflarını duyacağınız bir dönem. İsminde F, N ya da Ç harfi var. E, bu kişinin böyle e, zaten çok da hoşlanmıyorsunuz bu kişiden ve bunun da e, laflarını duyacaksınız. Hiç e, canınızı sıkmayın sevgili dostlar. Büyük bir paranın gelişi gözüküyor sevgili dostlar. E, para geldiği gibi de başka bir şeyi almak için kullanacağınızı söylüyor arkadaşlar. E, aileniz için, sevdikleriniz için e, yeni planlarınız, projeleriniz var, atılımlarınız var. E, kafanızda çok düşünce var e, sevgili dostlar. Bakın e, evlenecek olan kişilerin de çok yakın zamanda yani böyle bir evlilik, bir kısmet işi gözüküyor e, diye söylüyor telveler. Ama dediğim gibi çok streslisiniz. Kafanız o kadar karışık ki, o kadar çok böyle kafanızı karıştırıyorsunuz. Kendi kendine strese sokuyorsunuz ki. Yani duy, herkesin lafını duymayın bence. Herkesin lafını duyup da e, canınızı da sıkmayın. Böyle köprü gibi bir yerlerden geçeceksiniz. Böyle aşamalı aşamalı hayatınızda dediğim gibi değişiklikler olacak. Ee, şunu kesinlikle söylüyorum. Yeni bir döngüye giriyorsunuz. Yeni bir döneme giriyorsunuz. Hayatınızı değiştiriyorsunuz. E, toptan işinizden ayrılabilirsiniz. Yeni bir yere taşınabilirsiniz. Yeni bir işe girebilirsiniz. Yeni bir ev, araba, e, bir şeyler alabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi bir döngünün başlangıcı var arkadaşlar. Bir para gelişi ve çıkışı gözüküyor.
Şöyle tabağımıza da baktığımızda bakın haneniz aydınlık. Sadece siz kendinizi kasıyorsunuz. Ee, bunu da söyleyeyim. Çok insanların dedikodularını, laflarını duyacaksınız. Aldırmayın arkadaşlar. Ne denir? Meyve veren ağaç taşlanır. Bunu da hiç unutmayın. Ee, kahve telbe dedi dersiniz arkadaşlar. Haneniz aydınlık, ferahlık, e, hiç problem yok. Hane içinde hiçbir şeyiniz yok. Sadece çevrenizdeki insanların e, konuşmaları, dedikodularını duyduğunuz bir e, dönemdesiniz. Ama ben dediğim gibi aldırış etmeyin. Sizden değerlisi yok arkadaşlar. Eğer ki bunu başaramıyorsanız e, boğa burçlarıma da tavsiye ettiydim. E, destek alabilirsiniz arkadaşlar. E, çünkü e, stres insanı en çok yıpratan e, etken. E, bunu hiçbir zaman da unutmayalım diye. Bu kadar arkadaşlar. E, Temmuz ayınız güzel geçsin, huzurlu geçsin, mutlu geçsin. İnşallah istedikleriniz olur. İnşallah e, böyle dilekleriniz gerçekleşir diyorum. Ve kötü günlere geride bırakıp iyi günlerde e, böyle daha sağlıklı, huzurlu, mutlu yaşadığınız bir dönem e, zamanına girersiniz arkadaşlar inşallah. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Sevgi ve saygılarımla e, soru sormak isteyen arkadaşlar yorumlara da sorularını bırakabilirler. Hoşça kalın.